Merhaba sevgili dinleyiciler. Türkiye ve dünya gündemine hoş geldiniz. E, takvimler dört Haziran iki bin yirmi beşi gösteriyor. Bugün sizlerle Bugün gazetesinin yazdığı Türkiye'nin içinden geçtiği karanlık ve karmaşık manzaralarını konuşacağız. Siyasal baskılar, ekonomik kırılganlıklar, adaletin gölgesinde kalmış insanlar ve sessizleştirilen umutların izini süreceğiz. Her satırda gerçeklerin, her başlıkta insan hikayelerinin peşindeyiz. Beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz. Türkiye'nin gündeminde ne var? İ B B ve belediye operasyonları. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ve bazı ilçe belediyelerine yönelik beşinci dalga operasyonlar kamuoyunda büyük yankı uyandırdı. Avcılar, Büyükçekmece, Gazi Osman Paşa ve Ceyhan Belediye Başkanlarının da aralarında olduğu birçok kişi dört gün gözaltında tutulduktan sonra adliyeye çıkarıldı. Ancak bu çıkarılma bir adalet sahnesi değil, bir gövde gösterisiydi. Tek sıra halinde dizilen başkanlar polis kordonuyla adeta teşhir edildi. C H P Genel Başkan Yardımcısı Burcu Karaca bu tabloyu Cumhuriyet tarihinin en ağır düşman hukuku uygulaması olarak değerlendirdi. C H P Grup Başkan Vekili Gökhan Zeybek ise hangi mafya liderini bu şekilde teşhir ettiniz diye sordu. C H P lideri Özgür Özel, bu filmi daha önce gördük diyerek iktidarın itibarsızlaştırma kampanyasına dikkat çekti. İmamoğlu ve on bir kişiye hapis istemi. C H P'nin son kurultayında yaşananlara ilişkin hazırlanan iddianame, siyasi baskıların yeni bir aracı olarak değerlendiriliyor. İddianamede Ekrem İmamoğlu dahil on iki kişi hakkında üç yıl hapis cezası isteniyor. MASAK raporunun iddianameye dahil edilmemesi ise soruşturmanın ciddiyetini sorgulatıyor. Kadınlar ölüyor, devlet izliyor. Kadın cinayetlerini durduracağız platformunun Mayıs raporu dehşet verici. yirmi bir kadın cinayeti, yirmi şüpheli ölüm, kadınların büyük çoğunluğu evlerinde ve ateşli silahlarla katlediliyor. Bu cinayetlerin bahanesi mi? Boşanmak istemeleri, ilişkiyi sonlandırmak istemeleri ya da ekonomik sorunlar. Platform, aile yılı söyleminin kadınlara yönelik baskıyı meşrulaştıran bir ideolojik mühendisliğe dönüştüğünü belirtiyor. Kürtajı cinayet olarak niteleyen siyasi açıklamalar, kadının bedenine ve kararlarına doğrudan müdahale anlamına geliyor. Köşe yazılarından anlam haritaları Kaan Sezyum, Memleketimden insan manzaraları Sezyum'un yazısı, absürt bir gerçeklikte dolaşan karakterlerle ülkenin hali pürmelalini anlatıyor. Mafyalaşan eski bakanlar, yurt dışına kaçan gençler, adaletsizlik karşısında sessizleşen toplum, her satırda insanın yalnızlığı, her cümlede çürüyen bir sistem var. Dodge, Doktor Yelda Erçandırlı, çevreye sınıfsal bakış şart Erçandırlı, çevre mücadelesini kapitalist çevreciliğe karşı sınıf mücadelesi temelinde ele alıyor. Bahçecilik değil, devrim çağrısında bulunuyor. Ekolojik felaketlere karşı çözüm önerisi, sistemin kökten değişimini öngörüyor. Şükrü Aslan, Belediyeler ve iktidarlar Aslan, İ B B'ye yönelik operasyonları bin dokuz yüz seksen darbesi sonrası muhalif belediyelerin yaşadığı zulümle kıyaslıyor. Merkezileşen iktidarın yerel yönetim üzerindeki tahakkümünü tarihsel bağlamda irdeliyor. Bülent Usta, Kırılgan Dünya Usta, toplumun içsel öfkesinin sosyal medyada linç kültürüne dönüştüğünü yazıyor. Bu öfkenin politikleşmeden bireysel çıkışlarla yok olup gideceğini belirtiyor. Ekonomik gerçeklik ve enflasyon illüzyonu. TÜİK, Mayıs enflasyonunu yüzde bir, elli üç, yıllık enflasyonu yüzde otuz beş, kırk bir olarak açıkladı. ENAG ise bu oranları aylık yüzde üç, seksen sekiz, yıllık yüzde yetmiş bir, yirmi üç olarak duyurdu. Aradaki fark sadece teknik değil, ideolojik bir gerçekliğe işaret ediyor. Emekli maaşlarında iki bin T L'ye varan değer kaybı, dar gelirliği ezmeye devam ediyor. Profesör Doktor Mehmet Şişman, TÜİK fiyat listelerini açıklamıyor, halkın yaşadığı gerçeklik ile veriler uyuşmuyor, diyor. Kırsaldan sınıf mücadelesi, çay üreticileri, ayakta. Rize'de çay üreticileri, kota sınırlamaları ve özel sektörün düşük alım fiyatları nedeniyle zararına satış yapmak zorunda kaldı. Tarım kredi kooperatifleri dahi özel sektörle işbirliği yaparak üreticiyi mağdur etti. Çiftçiler, emeğimiz çöp oldu diyerek isyan etti. Derinlemesine analiz ve eleştirel görüşler. Belediye operasyonları sadece yerel yönetimlere değil, demokrasinin temel yapı taşlarına da müdahaledir. Kadın cinayetleri sadece bireysel suçlar değil, sistematik ve yapısal bir şiddetin sonucudur. Enflasyon oranlarındaki çarpıtma, halkın alım gücüyle alay etmektedir. Köşe yazılarında yansıyan bireysel ve toplumsal portreler, gerçekliğin mizahla nasıl harmanlanabileceğini gösteriyor. Sevgili dinleyiciler, bu bölümde Türkiye'nin dört bir yanından toplumsal gerçeklere kulak verdik. Gördük ki adalet, güvenlik, geçim, çevre hepsi birer sınıfsal mesele. Her kriz bir sistem sorununun semptomu. Podcast'imizin sonunda size bir hatırlatma yapmak istiyorum. Gerçekleri susturamazlar. Çünkü gerçek her zaman bir yolunu bulur ve ses olur. Bir sonraki bölümde yeniden buluşmak üzere. Güçlü kalın, dayanışmada kalın. Beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.